Şimdi biz İstanbul Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı İsmet Aral'la bir görüşme gerçekleştireceğiz canlı yayında. İsmet Bey günaydın.
Günaydın, günaydın. Nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Ee, şu dönem tabii ki tahmin edebiliyorum, hem kendi işlerinizin yoğunluğu hem de bir yandan e, borsanın yoğunluğu e, sizi bir hayli e, yoruyordur diye tahmin edebiliyorum. E, burada en önemli konu şimdi dediğim gibi e, bir çalışma yapıyorsunuz e, İstanbul Ticaret Borsası olarak, o da gıda israfına son ver başlığıyla yapılıyor. E, önce şuradan bir başlayabilir miyiz? Koronavirüs öncesinde de e, dünya genelinde veya Türkiye'de, Türkiye bizi tabii daha çok yakından ilgilendiriyor. Genel itibariyle nasıl bir gıda israfı vardı? Nasıl atıyorduk çöpe? Nasıl kayboluyordu bu gıda?
Şimdi herkesi bizi dinleyen e, dinleyicilerimizi saygıyla selamlıyorum öncelikle. Hayırlı yayınlar diliyorum. Teşekkür ediyorum beni çağırdığınız için de. Tabii çok önemli bir konu gıda israfı. Önce e, tabii gıda israfının meydana geldiği alanları bir e, seyircilerimizle paylaşmamız lazım ki e, bu, bizim nasıl bir algı yönetmemiz gerektiğini ortaya koymamız gerekiyor öncelikle. E, gıda atığının meydana geldiği yerler öncelikle üretim yerleri, yani çiftlikte, hasatta meydana gelen, daha sonra taşıma ve depolamada, e, daha sonra bizim işletmelerimizde paketleme, işleme e, sırasında meydana gelen, dağıtım ve pazarlama perakende de meydana gelen gıda atıkları ve en sonda işte evlerde, lokanta, otel, catering, hastane gibi tümüyle tüketicilerin meydana getirdiği, yani direkt olarak çöpe attığı gıda israfı.
Hı hı.
Şimdi bu e, beş tane olguda bizim ilk önce birinci fazla İstanbul Ticaret Borsası yönetimi olarak Ali Başkanımın e, başkanlığında yönetim olarak geçen sene bir karar aldık Mayıs ayında. Tam bir sene oluyor. E, bu kararda e, gıda israfının önce dünyadaki e, durumunu, daha sonra ülkemizdeki durumunu ortaya çıkarak rakamlarla e, burada hem dağıtım pazarlama perakende sektöründe ve daha sonra da evde, lokanta ve otel, catering, hastane gibi yerlerde gıda israfını önleyici tedbirleri ortaya koyarak e, e, bu rakamları aşağı indirmek amaçlandı.
Hı hı.
Şimdi e, yönetim kurulunda kurduğumuz bir e, komisyonla biz çalışmalara başladık. Önce tabii ki Birleşmiş Milletler'in dünyadaki gıda israfının ne e, rakamlarını ne yönde olduğunu bir baktık. E, Birleşmiş Milletler bundan on beş sene önce F A O'ya, yani e, Food and Agriculture Organization, e, Dünya Gıda Tarım Örgütü'ne e, bunun e, e, ne kadar önemli olduğunu göstererek, çünkü dünya nüfusu yedi nokta altı milyar şu anda, dokuz nokta sekiz milyara çıkacak iki bin ellide.
Hı
Dünya nüfusu artışı yüzde otuz artmasına rağmen dünya e, gıda artışı, yani gıda talebi yüzde altmış artacak.
Hmm.
Bunu öngörüyor Birleşmiş Milletler. Ve gıdanın bir tanesinin bile israf olmaması gerektiğini söylüyor. Çünkü gerçekten dünyayı büyütemiyorsunuz. E, tarım alanlarını büyütemiyorsunuz. Gıda talebindeki bu büyük artış e, sizin e, maalesef dünyadaki bu barışı engelleyici noktalara gidebilir. Onun için e, Birleşmiş Milletler bu konuda kesinlikle F A O'ya bir görev verdi. Ve iki bin otuz yılında F A O dünyadaki gıda israfını yarıya indirme görevini aldı. Şimdi bütün çalışmalar bu yönde ilerliyor F A O'da. Ve bizler de
İsmet Bey, biraz biraz rica etsem e, rakam da verebilir misiniz? Dinleyicilerimiz işin tam boyutunu bir anlasın.
vereceğim, şimdi veriyorum. Dünya, dünyadaki gıda israfının yıllık toplam miktarı bir nokta altı milyar ton. Yani bu korkunç bir rakam.
Evet.
Bu, bu rakam ama tarımdan geliyor. Yani üretim, taşıma, bu biraz önce saydığım beş tane yerde var.
Hı hı.
Hem gıda kaybı hem gıda israfı dahil. bir nokta altı milyar ton. Bunun parasal değeri bir nokta iki trilyon dolar.
Hı.
Bakın, yani korkunç bir rakam.
Evet. Evet.
Şimdi tabii Türkiye'ye geliyoruz. Ee, yani bizim yaşayış şeklimiz, e, ananevi e, duygularımız, e, aslında gıda israfını hiç öngörmeyen bir toplumuz.
Evet.
E, fakat bizde de maalesef durum bundan fa- e, farklı değil. Türkiye'deki ölçümü şu şekilde yaptık. Türkiye'deki sadece çöpü ölçtük. Yani gıdanın çöpe giden miktarını ölçtük.
Hı.
E, ve Türkiye'de bu çalışma ilk defa yapıldı bizim sayemizde, İstanbul Ticaret Borsası sayesinde. Yüzde kırk beş oranında çöplerde organik ürün var, biliyor musunuz Türkiye'de?
Hı.
Ve Türkiye'de otuz üç milyon ton çöp toplanıyor. otuz üç milyon ton çöpün on dört buçuk milyon tonu gıdaya ait. Yani biz on dört buçuk milyon ton çöpü gıdaya, e, gıda olarak çöpe atıyoruz.
Hı.
Şimdi bunun parasal değerini de bir dolarla çarpıyoruz. Ben doları niye söyleyeceğim? Onu da biraz sonra söylüyorum, e, dile getireceğim. on dört buçuk milyar dolardan bahsediyoruz. Her sene çöpe attığımız gıdanın miktarı. Niye dolar olarak söylüyorum? Çünkü e, Türkiye'nin gıda ihracatı on sekiz milyar dolar. Yani Türkiye toplam senede on sekiz veya on dokuz, on yedi, on sekiz milyar dolar ortalama gıda ihracatı yapıyor.
Hı hı.
on dört buçuk milyar dolar da gıdayı çöpe atıyor. Yani oranın ne kadar büyük olduğunu, tutarın ne kadar büyük olduğunu size göstermek için bu rakamları sizlerle paylaşıyorum.
Evet, inanılmaz bir veri zaten. Ee, şimdi sizi dinlerken bir yandan tabii şunu düşünüyorum. Siz şimdi gıda israfına son ver diyorsunuz. Ee, bu noktada e, vatandaş olarak, yani tüketici olarak nihai anlamda bize düşen görevlerde olduğu gibi tabii anladığım kadarıyla e, tarlalarda, tarım alanlarında da e, birçok e, faaliyet yapılması gerekiyor. Şu anda mesela restoranların çoğu kapalı.
Yani evlerde ağırlıklı olarak herhalde gıda israfı var veya tarlalarda ne gibi önlemler alınabilir?
Şimdi şöyle söyleyeyim, tabii bu Covid'den dolayı birazcık ilk başlarda e, marketlere bir saldırı oldu tabii ki e, tüketiciler tarafından. Bu çok normal. E, raflar boşaltıldı. Yani e, çuval çuval unlar alındı, bakliyat alındı, pirinç alındı. Şimdi tabii ki bunların e, yani bu, bu kadar paniğe gerek yoktu Türkiye'de.
Hı hı.
Türkiye kendini e, bu e, anlamda çok güzel idare eden bir ülke. Yani hiçbir e, yer kapanmadığı için gıda ile ilgili e, ta, yani talebi karşılayacak zaten gıdamız da vardı. E, ama işte yani bu olay bile gıda israfını arttıracak bir yöne doğru insanları sürüklüyor. Şimdi biz tabii e, ajanslarla çalışıyoruz. Bu işe başlamadan önce de insanlara mikrofon uzatıp soruyoruz. İnsanlar hiç üstüne alınmıyor, biliyor musunuz? Yani ben size de sorayım.
Tabii doğru.
Gıda israfı yapıyor musunuz?
Aa, hayır asla diyeceğim tabii ki, doğru.
Asla diyecek.
Hı hı.
Şimdi ama ben başka sorularla size gıda israfı yaptığınızı göstereceğim.
Tabii.
E, bir tane e, aldınız e, meyve sebze veya işte marul aldınız. Geldiniz eve koydunuz. Bir gün yarısını harcadınız. Öbür gün veya iki gün sonra aklınıza geldi. Marulu aldınız. Biraz pörsümüz, eşkimiz, ne, yap, ne yapıyorsunuz onu?
Atıyorsunuz.
E bitti.
Tabii.
Yani yapmıyor diyorsunuz ama yapıyorsunuz.
Hı hı, hı hı.
Yani farkında değilsiniz.
Doğru.
Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Şimdi bunu farkındalığı ortaya koymamız gerekiyor bizim. Biz e, bir kere öncelikle mevzuat çalışmaları yapıyoruz. E, mahalli idareler ve vakıfların Gıda Bankası. Çünkü Gıda Bankası çok önemli. Gıda Bankası aşevi kurma ve lokal olarak bağış yapılmasını kolaylaştırıcı mevzuat çalışmalarımız var. Şimdi Avrupa'da otuz beş bine yakın e, civarında Gıda Bankası ve büyük Gıda Bankası bunlar. E, Türkiye'de ise daha yeni, yani son on senedir bir çalışma içinde Türkiye, bin iki yüze yakın küçük ölçekli gıda bankacılığı var.
Hı hı.
Bu gıda bankacılığı neden önemli biliyor musunuz? Perakende sektöründe gıda ürünlerinin iade edilmesini ortadan kaldıracak bir sistemi burada oturtturmak istiyoruz. Avrupa'da birkaç yerde var. Fransa mesela, İtalya, e, gıdanın e, perakende noktasından iadesini yasakladılar. Çünkü gıda bankacılığı, o yerdeki gıda bankacılığına gidiyorlar adamlar, bağış yapıyorlar. Gıda bankacılığında da kendi e, e, nasıl söyleyeyim, o çevredeki geliri düşük insanların, ihtiyacı olan insanların oradan bedava alışveriş yapmasını sağlıyorlar.
Hı.
Gıda bankacılığı bu yönde çok önemli. Yani e, nasıl söyleyeyim, tüketimi yaklaşmış ürünlerin Ama sağlığa kesinlikle zarar yok. Gıda ürünün e, tavsiye edilen tüketim tarihi denen o paketlerin arkasında yazılan yazıların e, günü beş gün yaklaşmış, on gün, on gün önce hızlı tüketimde dahi bu malları direkt gıda bankacılığına vererek e, ihtiyacı olan sahiplere ulaştırılmasını sağlıyor.
Evet.
Üreticilere iade etmiyorlar. Bu sistemi oluşturuyorlar.
Hmm. Hmm.
Üreticiye iade ettiğiniz her mal çöpe gidiyor. Yani perakende noktasını üreticiye iade ettiği her mal çöpe gidiyor.
Hmm.
Bunun da önüne geçmeye çalışacağız mevzuatlar.
Çöp derken yeniden üretime mi katılıyor yoksa tamamen mi çöpe gidiyor?
Hayır hayır, tamamen çöpe gidiyor.
Hmm.
Hızlı tüketimlerin hepsi zaten çöpe gidiyor.
Hmm.
Kuru gıdalarında yani işlenerek tekrar kazandırılmaya çalışıyor ama yüzde doksanı çöpe gidiyor.
Hmm. Peki şu anda bizde etkin olan bir şey değil herhalde, değil mi bu gıda bankacılığı?
Şimdi, hayır hayır değil.
Değil. Hı
Ee, zaten bizde iade konusunda falan bir çalışma, e, çalışmayı biz başlatacağız.
hı.
Gıda bankacılığında fazlalaştırılması gerekiyor ki ihtiyaç sahipleri ve gıda bankacılığından e, bizim sistemde, yani oluşturacağımız sistemde kendi ihtiyaçlarını alabilsin e, ve gıda güvenliğini de burada sağlamamız gerekiyor.
Hı.
Şimdi il ve ilçe belediyelerle de çalışma yapacağız. Bizim çok çalışmalarımız var. E, zamanımız da kısıtlı olduğu için hızlı geçeceğim.
Hı hı. Buyurun.
E, il ve ilçe belediyelerle, belediyeler şu anda çöpleri ayrı to- e, toplamıyor. Çöplerin ayrı toplanması gerekiyor Türkiye'de. Yani gıdayı, e, işte naylonu artı e, işte kağıt, kartonu kesinlikle ayrı toplatmamız gerekiyor. iki bin on beş yılında aslında yasa çıktı. Ama şu anda belediyeler altyapılarını hazırlamadıkları için şu anda Türkiye'de çöpler ayrı toplanmıyor ve geri dönüşümü sağlayamıyoruz.
Maalesef.
Mesela gıdalar ayrı toplansa e, hayvan yemi olacak veya işte e, kompost olacak veya işte gübre olacak. Yani bunu da tekrar ekonomiye kazandıracak sistemi oluşturmak için belediyelerin kesinlikle çöpleri ayrı toplanmasına davet edeceğiz biz bu projede. E, lokantalarda yapılacak bazı perakende sektörlerinde yapılacak uygulamalar var. Gıda israfı yapılmamaktadır diye biz broşürler asacağız. Bunları eğiteceğiz. Lokantada gıda israfı nasıl olmayacağını öğreteceğiz insanlara. Ki bunun Avrupa'da da çok örnekleri var. Açık büfe konsepti var Türkiye'de biliyorsunuz.
Evet, evet.
Ee, özellikle bu e, büyük otellerde, Antalya'da çok büyük otellerde öğle ve akşam yemeklerinde gıda israfını ölçtük. Bakın buralarda gıda israfı yüzde ellilere varan bir gıda israfı var.
Kesin.
Yani gıdanın çöpe atılan gıda var. Hem tabaklarda kalan gıdalar hem o gün pişip de yarına kesinlikle e, tekrar koyamayacağınız gıdaları kes, e, direkt çöpe atılıyor.
Hmm, dönüştürülemeyecek olan. Hmm, hmm.
Ve bu açık büfe konseptinden bizim vazgeçmemiz lazım. E, Covid dolayısıyla belki Türkiye açık büfe konseptini yasaklayacak altı ay, beş ay, altı ay artık ne kadar sürecekse.
Hı hı hı.
Ondan sonra geri dönüşümü, yani buradaki e, tekrardan açık büfelerin e, açılmasını önleyici belki tedbirlerin alınmasını da e, bir ön ayak olacaktır bu.
Bu evet, yani bundan sonra yeni normal denilen o süreçte belki e, açık büfelere geri dönüş olmayabilir ki anladığım kadarıyla sizin e, ifadenizden de tabii ki büyük bir israfı da engellemiş olur bu.
Şimdi şöyle, e, açık büfe konseptini siz e, ticari olarak, kanun olarak yasaklayamıyorsunuz. Avrupa'daki örneklerine baktığımız zaman bölgesel olarak belediyeler e, orada tavsiye kararı alıyor.
Hmm.
Mesela e, atıyorum Nice bölgesinde e, belediye tavsiye kararı alarak öğle ve akşam yemeklerini, sabah kahvaltılarından bahsetmiyorum.
Hı hı hı.
Oteller sabah kahvaltılarını mutlaka açık büfe vereceklerdir. Ha, onun da düzenlenmesi gerekiyor. Yani oradaki çeşitlerin zeytinyağlı konmaması gerekiyor sabah kahvaltısında. Anlatabiliyor muyum?
Hı.
Yani biz biraz abartıyoruz.
Doğru.
Orada menüyü de ayarlamak lazım. Sabah kahvaltıları hariç e, öğle ve akşam yemeklerindeki açık büfeleri hem istihdam yaratmak için, yani oradaki garson istihdamının yaratılması için e, otellerde, hem de gıda israfını önlemek açısından tavsiye kararı alıyor belediye, yerel yönetim. Ve buna uyuyor herkes orada. Şimdi burada da biz Kaş bölgesinde bunu yapmak istedik. Kaş Belediyesi ile temasa geçtik. Ve bunu en kolay olarak orada, hani Türkiye'ye bir örnek olarak Kaş Belediyesi'nde bu işlemi yapmaya, e, yani bu e, konsepti orada oluşturmaya, e, bu çalışmayı orada sunmaya karar verdik.
Hı hı.
Ve şu anda çalışmamız devam ediyor. Türkiye'de bir örnek olarak açık büfelerin, öğle ve akşam e, açık büfelerinin kaldırılması konusunda Kaş Belediyesi ortak bir çalışma yapacağız. Bu bir örnek olacak.
Evet. Bu arada din...
E, ama Covid, Covid'den dolayı zaten bir yasaklama gelecek.
Hı hı.
Geri dönüşü de e, sektörle oturup en iyi şekilde yapmaya çalışacağız.
E, radyolarını yeni açan dinleyicilerimize hatırlatmak istiyorum. İstanbul Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı İsmet Aral'la şu anda görüşüyoruz sevgili dinleyiciler. Bir kampanyaları var. E, gıda, gıda israfına son ver kampanyası. Ki aslında e, siz anlatırken onu düşündüm hep. E, dediğiniz gibi bizde e, gıda israfının çok az olması beklenir. Ama bu rakamlar inanılmaz. Bizde çünkü e, bir parça ekmeği bile biz e, çöpe atamayız. E, aman e, onu değerlendirelim deriz, çöpe atılmaz deriz, yemeği atmayalım, tabakta yemek bırakma deriz. E, ama buna rağmen e, bahsetmiş olduğunuz rakam e, her yıl ortalama on dört buçuk milyar doların çöpe gidiyor olması gerçekten çok büyük bir rakam. E, bununla ilgili son olarak e, ilave etmek istediğiniz ne var?
Evet.
Ne gibi tedbir tavsiyesi verebilirsiniz?
Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı'nda bir müfredat çalışmamız var.
Hmm.
E, dört yıllık eğitimde mecburi ders olarak işlenmesi için girişimlerde bulunacağız. Biz e, tasarıyı da hazırlayacağız, müfredatı. Çünkü Avrupa'da bunun örnekleri var gene.
Hmm.
E, ve buradaki e, kitapçıkları da hazırlıyoruz. E, Milli Eğitim Bakanlığı'na bunu sunacağız. E, sonra ödüllü yarışmamız var bizim. O çok önemli.
Ha evet, evet doğru.
Ben, ben bunu açıklayayım burada.
Üniversiteler. Hı hı.
E, şimdi bizim bir Mayıs'ta başlayacak. Yani iki gün sonra. E, bu e, şu anda Covid dolayısıyla evde oturan üniversite öğrencilerimizin e, gıda israfını önle, önlemesini istiyoruz. Yani bugün e, hatta zamanları da var bu konuda. Biz otuz Kasım'a kadar başvuruları alacağız. E, bu konuda farkındalık oluşturulmasını, gıda israfını önleyici e, projeler hazırlanmasını istiyoruz öğrencilerimizden. iki yüz dokuz üniversitemiz var. Okuyan tüm öğrenciler hiçbir ayrım olmadan bu yarışmaya katılabilir. Yarışmamız e, gıda israfının önlenmesi amaçlıdır. Özellikle depolama, distribütörler, perakendeciler, lokantalar, oteller, hastaneler, evler, e, yani evdeki tüketim ayağı, tümüyle bunlar e, bu konsept içinde e, var tabii ki.
İsmet Bey, bir ödül var mı bu yarışmada?
Yarışma <laughs> sonuna göre başarılı olan projeye e, bizim toplamda altmış beş bin liralık bir ödülümüz var. Birinciye otuz bin lira vereceğiz.
Güzel.
İkinciye on beş bin lira, üçüncüye on bin lira. Mansiyon ödüllerimiz var. İki tane beşer bin liralık. Başvuru forum dondurmada e, İSTİP nokta org nokta T R'dan link hazırladık.
Hı hı.
Oradan girebilirler. Gıda, gıda israfı nokta com yine onda linki var. Buradan e, web sitesinden girerek başvuru yapabilirler. Tüm öğrencilerimizi, üniversite öğrencilerimizi bu yarışmaya davet ediyorum. Buradan çıkacak çok güzel projeler çıkacaktır. Ben çok güveniyorum üniversite öğrencilerimize.
Hı hı.
Bu çıkan projeleri de biz hayata e, proje olarak e, sürdürmeyi amaçlayacağız. Yani İstanbul Ticaret Borsası sadece bu dönem bu çalışmayı yaptı olmayacak. Bizler gitsek bile bu e, buralardan, başkaları gelse bile İstanbul Ticaret Borsası'nın e, hayatı boyunca gıda e, israfıyla uğraşacağı bir komitesi mutlaka olacak.
Ee, şimdi merak etmişlerdir e, dinleyicilerimiz e, veya üniversite öğrencileri olabilir bizi dinleyen şu anda. E, onlara söyleyelim, İSTİB nokta org nokta tr, yani İSTİB'den kasıt şu: İstanbul Ticaret Odası, İSTİB sonu B ile.
Hayal borsası.
E, pardon, borsası, yanlış söyledim. İstanbul Ticaret Borsası e, org nokta tr.
Nokta org nokta T R.
Hı hı. İstip nokta org nokta tr.
İstip nokta org nokta T R.
Peki bunu bir kez daha e, yinelemiş olduk, e, dinleyicilerimize aktardık. E, İsmet Bey çok teşekkür ediyoruz. Yani çok değerli bir işe aslında soyunmuşsunuz. E, umarız e, başarılı olursunuz. E, belki arada tekrar e, böyle zaman geçtikçe bir iki telefon bağlantısı daha yapıp e, nasıl gittiğini öğreniriz bu kampanyanızın.
Aa, tabii ki ben memnuniyetle, yani tarım politikalarıyla ilgili de konuşabiliriz.
Tabii.
Çünkü bizim gıda e, İstanbul Ticaret Borsası on bine yakın e, üyemiz var ve yüzde doksan dokuzu gıda ile ilgili.
Hı hı.
E, her türlü programda ben size yardımcı olmaya çalışırım. E, ayrıca bizim bu e, otuz, on dört buçuk milyar dolarlık tutarı bir iki sene zarfında, amacımız da bu, iki üç milyar dolarını en azından bu farkındalık e, çalışmamızla önlemek istiyoruz ve ülkemize de yararlı olmak istiyoruz.
Çok. Hı hı. Hı hı.
Ben hepinize teşekkür ediyorum. Tüm dinleyicilerimize sabırları dolayısıyla, <laughs> dolayısıyla da teşekkür ediyorum.
<laughs> Önemli konular bunlar. Sağ olun. Biz size teşekkür ediyoruz.
Çok fazla konuştum belki, bilmiyorum ama
Estağfurullah, biz size çok teşekkür ediyoruz. Çok önemli bir konuda fikirlerinizi aldık.
saygılar sunuyorum. İnşallah bu Covid belasından da bu ülke e, hemen kurtulur.
Sağ olun.
Normal yaşantımıza döner. E, sağlıklı günler diliyorum.
Çok teşekkürler.
Kolay gelsin.
Sağ olun. İyi günler diyoruz biz de size.
Evet.
Biz de size.
Evet.
Biz de size.